Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz İpekçim? Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. Squid Game Final 3'ü oynuyoruz. Bakalım biz burada oyunları bitirebileceğiz mi? İpek, ben ve ablası oynuyoruz bu arada.
Bekleyin. Şimdi saniye gelecek, sonra buraya gireceğiz.
Sadece 50 kişi girebiliyor.
Oo, çok güzelmiş arkadaşlar ya.
Bekleyin, girmeyin.
Sadece 50 kişi girebiliyor. Herkes...
Annem nerede?
Yuvarlağın içine mi gireceksiniz?
Ya anne hayır.
Anne neredesin?
Ya gelir misin anne?
Benim yanımdaydınız, kayboldunuz.
Ya gelsene.
Gel, takip et beni çabuk. Şu ileri gideceksin.
Ya şimdi girmemiz lazım.
Kapının oraya mı?
Evet, gir.
Tamam, bekle.
Ben girdim.
Çok yavaş geliyor bu, neden bilmiyorum.
Girdim mi?
Tamam, geldim. Ne oldu? Girdik. Ay çok karanlık burası.
İçeride misin? İçerideyse çıkmamaya çalış.
İçerideyim şu an.
Çık deme.
Arkadaşlar şu an içeriye girdik.
Ben annemi gördüm.
Squid Game.
Çok
Çok insanlar var burada. Bakalım biti yapabileceğiz mi? Yapamayacağız mı? Göreceğiz arkadaşlar. Saklı nereye gideceğim?
Saklanacağım.
Hangi taraf burası? Ha şurası. Ya ben yanlış yere gidiyormuşum ya. Beni öldürmeyin ha.
Bence siz kırmızıya girin direkt. Bana
Bak biri ölmüş. Çocuklar ne yapıyorsunuz lan burada? Biri beni mi öldürdü? Yok.
geliyorum.
Saklanıyorum burada. Arkadaşlar saklanıyorum. 4 dakika boyunca burada mı duracağım? Oha, kırmızılardan 2 kişi ölmüş.
O değil de ben birini öldürmesem ben de öleceğim.
E ben ölecek miyim?
Aha, biri gördüm. Gel lan buraya.
Birini öldürmemiz lazım, evet.
Peki ben ne yapacağım? Ben de mi öldüreceğim? Aa, ne oldu? Beni mi öldürüyor biri? Yo, beni öldürmüyor. Nasıl?
O kutu aldım. Hii. Gel lan buraya.
Ben hızlı.
Ben birini öldürdüm.
Ya ama oyun bazen yavaşlama hızı veriyor.
Mavilerde de bıçak var lan. Mavilerde de bıçak var. Kırmızıları bıçaklıyorlar. Ne oluyor?
Herkes birbirine.
Arkadaşlar öldüm.
Anne öldü mü?
Evet öldüm. Beni öldürdü. Beni öldürdüler.
Yani hemen öldün mü?
Öyle bir oyun açıyorsunuz ki ben nasıl kendimi koruyayım? Allah Allah. İpek sen neredesin? Bakayım İpek'i bulmaya çalışayım. Bu da İpek değil. İpek'i bulan var mı arkadaşlar? Vallahi herkes birbirlerini öldürüyor. İpek'i göremedim.
Ben birini öldürdüm. Yeter bana bu.
İpek'i göremedim.
Saklanıyor mu İpek? Saklansa.
Ben hayır.
Elif'i gördüm. Elif gidiyor. Elif gidiyor arkadaşlar. İpek bakalım. Ama bende de bıçak vardı, öldüremedim. Neden öldüremedim bilmiyorum. Uzun bir süre bir de 3 dakikaya var ya. Redler redleri öldürmüyor öyle mi?
Öldürüyordu.
Ben de mavi mavi de öldürdü yani.
Bıçak alıp buradan kapıyorlar.
İpek'i bulamadım. İpek nerede acaba lan? Bazıları saklanıyorlar bu arada ama saklananlar da ölmüyor mu ya? Oo, kafasız biri var. Vallahi arkadaşlar ya. Direkt geldi, iki kişi bana saldırdılar.
Ya.
2 dakika, 2 dakikanız var. Sen de mi öldün?
Ben ölebilirim. Evet, canım şu an kırmızı.
Arkadaşlar kırmızı olmazsa hayatta kalması zor.
Hayır, bizde de silah var.
Öldüm.
Sen de mi öldün?
Ben de öldüm.
Elif kaldı. Elif.
Ben birini öldürdüm zaten.
Ama sen yine ölebilirsin.
Mavili.
Ben üste çıkardım.
Hani top nereden seçiliyordu top? Daha başlamıyoruz. Oyunu söyleyecekler herhalde değil mi? Tabut var burada. Tabutun üstüne çık. Aha. Şimdi top seçiyoruz arkadaşlar.
Kırmızıyım.
Nereden belli oldu?
Yukarıda yazıyor karakterler.
Bende bir şey yazmıyor.
Anne top alsana.
Tıklayacaksın baba.
Topu alamıyorum ki, herkes orada.
Ya basacaksın.
Topa basamıyorum arkadaşlar.
Orada düğme var.
Basamıyorum. Düğmeyi de göremiyorum bu arada. Haberiniz olsun. Arkadaşlar düğmeyi göremiyorum.
Annem alınmayacak oyunu.
Oynamıyorum.
Hayır öyle oluyor.
Düğmeyi göremiyorum. Kusura bakmayın. Ben herkes orada karınca gibi doldunuz ya. Ben oynamıyorum ya. Al mavi oldu. Karınca gibi doldunuz ya.
<laughs> Anne hadi iyi şeyler sana. Saklan.
Oynamıyorum ya. Her şeyde beni şey ettiriyorlar. Geliyor musunuz lan?
Geldik.
İpek de mi kırmızı?
Evet.
İpek ama seni öldürmüyoruz.
Beni öldürmeyin arkadaşlar.
İpek sen sadece maviliği öldürmeye kafaya.
Tamam annemi ya görmezsen direkt. Hı.
Ama saklanma yerleri var ha.
Girsene sürtük.
Ay kırmızılıyı öldürüyordum mal gibi.
Wow, mavi takım buldum. Gidiyorum oraya.
Beni öldürmeyin ha.
Wow, bunlar farklı kişiler.
Buranın kapısı yok mu kapalı ya?
Bunları öldürelim. Annesini inşallah öldürmez.
Altta savaş meydanı var.
Ay birbirimizi öldürebiliyor muyuz ya?
Burada kapılar yok arkadaşlar. 8 tane kırmızı ölmüş.
Herkes hızlı koşuyor be.
Ay bir tane kırmızı. Ha bu maviymiş. Dibimde zannettim arkadaşlar. Birden korktum. Ha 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 ha. Peki saklansam da geçemeyecek miyim? Arkadaşlar. İlla birini öldürmem mi gerekiyor?
Ay çok korkuyorum. Arkadaşlar ben burada saklanmayı tercih ediyorum. Aa geri zekalı kırmızı gelmiş. Dur. Senin bana belli mi? <laughs> Gel lan buraya gel. Gel. Neredesin? Şerefsiz köpek seni. Bu neymiş? Mavi. Elif bu içecekler ne acaba?
Onları hiç hızlanıyorsun.
İçilmiyor ki. Nasıl içeceğim? İçilmiyor anneciğim.
Ay içmeyeceksin. Onun üstünden geç.
Ha.
İpek selam. Sen öldürdün mü birini hiç? Git öldür yoksa ölürsün.
Peki ben öldürmezsem ne olacak?
Sen bir şey yok. Sen çıkışı bul.
Çıkışı bulamıyorum Elif.
Hayatta kal ya.
Kalamam. Ha, hayattayım. İnşallah beni bulmaz arkadaşlar. 3 dakika var. Saklanmak zorundayım. Yoksa öleceğim. Evet. He. Siz neredesiniz kızlar? Arkadaşlar kızlar kayıpta ama ben burada durmak zorundayım. İnşallah beni burada kimse görmez. Buraya kimse gelmedi. Çıkış nerede acaba ya? Ay mavi geldi. Mavi burada geçti gitti. Çıkışı bulun. Çıkışı. Çıkışı. Sayın arkadaşlar. 2 dakikada. Saçmalama.
Evet, herkese yaklaşıyoruz.
Gerçekten mi?
İpek gel.
Aa, çok korkuyorum. Oha bütün kırmızılar geldi. Herkes bizim koridorda herkes. Yuh.
İpek öldürelim şu kızı.
Siz ortada mısınız acaba? İpek'le Elif.
Öldürdüm ben bu kızı.
Hayır. Hayır. Elif ben öldüreyim.
Allah bir buçuk. Bir buçuk dakika. Siz ölmüyor musunuz?
Aa!
He? Sizin ortanızdan gelin de beni koruyun. Olur mu?
Kız nereye gitti?
Siz beni koruyun kızlar. Mavi bu şey gitti. Şurada saklansam ne olur? Çıkış nerede ya? Çıkış nerede arkadaşlar ya?
Elif.
İpek sen diğer mavileri kolla.
Of.
Ya hayır, ben bunu...
Arkadaşlar mavi kapıyı da bulamıyorum. Anahtarı o yüzden kullanmıyorum bu arada. Aa.
Erkek bunu şu an hızlı koşar.
Evet arkadaşlar son 50 saniye. İnşallah kimse beni bulmaz.
Aha, kızı sıkıştırdık İpek. Kızı sıkıştırdık.
Şu an 23 tane 20 tane mavi öldü. 23 kırmızı ölmüş. Kırmızı mavi ne oluyor?
İpek bana vurma.
<laughs> Geldi öldürsenize. Arkadaşlar bakalım geçtim mi kaldım mı? Aa öldüm. Ya nasıl olur?
Şimdi kırmızı maviyle yarışıyor. Onlar vardı ya hızlandı.
Siz geçtiniz mi? Arkadaşlar bakın İpek'le Elif'i izleyelim. Burada yanacaksınız. Yok sizi izliyorum şu an. Yanacaksınız ama burası çok zor. Geçiyor musunuz? Arkadaşlar İpek bakalım Elif geçebilecekler mi? Çok zor. Ben burada direkt yanardım. Direkt yanardım ben burada söyleyeyim.
Geçtim ben.
Sen de mi öldün İpek?
Düştüm.
Aa, Elif güzel oynuyor şu an. Evet arkadaşlar, Elif'i izliyoruz. İpek de yandı. Sıra Elif'te. Hoppa Elif. Uçuyorsun ha.
Uçtum ya.
Evet.
Geldim geldim.
Elif geçti. Oha, Elif geçti İpek. Oo, başka var mı? Elif geçti arkadaşlar. Elif'i destekliyoruz o zaman, değil mi İpek?
Ya zaten oyunlar bitmedi zaten.
Evet. Hayır, daha vardır bence.
Bir tane oynadılar bundan sonra. O da
Çatışma çıktı arkadaşlar. Oo, bayağı bir çatışma var. Elif öleceksin.
ya salak.
Ne yapıyorsun Elif, öyle durmuşsun?
Bunları kurtarıyoruz. Onlar da bizi vuruyor.
Ha.
Eğlenceli diyor. O size eğlenceli.
Kim kazanacak? Let's go diyor, let's go. Hadi gidin diyor. Siz orayı bastınız o zaman, değil mi Elif? Evet arkadaşlar, gördünüz. Oo, savaş çıkmış. Resmen savaş. Kim kimi vuruyor? Elif gayet iyi. Elif'i kimse vurmuyor herhalde. Değil mi? Bakın arkadaşlar. Herkes birbirine girmiş. Muhteşem. Evet, hadi bakalım. Patronu kurtar, patronu öldüreceksiniz herhalde. Burada süre yok ama Elif. Kim kimi vuruyor?
Patladı.
Kalamar devri. Ha?
Alamadım bizi.
Ha, o beyazlı. Patronu vurun, saklanıyor orada. Hadi çabuk vurun. Çabuk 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 vuruyoruz arkadaşlar. Hepsini öldüreceğiz. Evet, hadi ha gayret, sarı oldu. Sarı oldu, sarı. Öldürün ya. Kaç kişisiniz ya? Patron hadi. Az kaldı. Evet. Sarı. Bir kırmızı olamadım patron. Ha, patron ölüyor arkadaşlar. Az kaldı. Ve the end diyoruz arkadaşlar. Bitti. Ne diyor? Kapıdan diyor. Open'la kapıdan çıkın diyor. Kapıdan çıkın diyor. Patronu mu öldürdünüz? Hangi kapı ama ya? O canlar da varmış. Patron ölmedi mi Elif?
Patladı. Öldü mü?
Şey diyor, kapıdan çıkın diye bir şey yazıyordu sanki. Hangi kapı acaba? Evet, Elif halen yarışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oo, bunlar kimmiş ya? Oo. Burası ne ya? Muhteşem bir yer burası arkadaşlar. Öldürdünüz mü? Evet, ne yapıyorsun? Hep niye ateş ediyorsun? Onlar seninkiler değil mi?
Can sizi aldı can.
He, hala ateş ediyorlar. Patron ölmedi mi ya?
Vuruyor onlar.
Bilmem. Ne oldu? Bonus alıyorsunuz ama bonus. Yukarıya mı çıkıyorsunuz?
Ne yapacağız ben
Bak yukarı çıkıyorlar da bence bir kapı olması lazım.
Buralarda bir yerde kapı yok mu? Arkadaşlar bakalım ne olacak, çok merak ediyorum.
Orada da var lan.
Oo, gerçekten mi?
Doldu lan.
O zaman şöyle bir şey var. Burayı yıkayacaksınız. Bombayı bulun bari. <clears throat> Oo, dolu insan var burada. Vur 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 vur. Öldü. Halat'ta Squid Game 3 ve halat oyunu oynayacağız. İpek'cim hemen başlayalım. Nereye gidiyoruz?
Skip war diyelim.
Skip Q. Aa, paralı.
Yok.
İpek o değil.
Kızı bekleyeceğiz.
Şuraya girmiyor muyuz?
Kızı bekleyeceğiz.
Aa arkadaş. Aa ben zıplıyorum. Ne zaman oldu? Başlıyor muyuz?
Sıra sıra alacak. Sonra
Ay arkadaşlar. You're wonderful. Yürümüyor ama bu salak. Hoppa.
yürümeyecek zaten
Ay, ama olmaz ki. Arkadaşlar zıplamak çok zevkli. İpek hep zıplıyor zaten değil mi İpek? Hadi geçelim.
Bir ara piknik
Peki ne kadar zıplayacağız burada?
sıra vardı.
Yani şey yapamıyor muyuz? Yürüme... Aa geçtim mi? Geçtim arkadaşlar. Şimdi sıra İpek'te mi? Evet İpek.
Hayır.
Kimde sıra? Başka biri.
İnsanlar sürekli geldiği için.
Ay İpek. Çok heyecanlıyım. Oyunu geçtim. Arkadaşlar çok kolay geldi bana bu oyun. Bakalım. İpek oyunu geçebilecek mi? Çok İpek'in arkasına durayım da İpek oynasın o zaman. Arkadaşlar çok zevkliydi. Bir daha oynayacağım. Ay gene ben oynuyorum.
Of. Ben bu sefer oyuna girdim.
Ha girmemiş miydin? Arkadaşlar başlıyorum.
Senden sonra girdim.
Hoppa. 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 Bakın arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok şeker bir çocuklar var burada. Gelsene. Ay ne oldu? Ha geçtim. Arkadaşlar geçtim. İpek'te mi sıra? İpek.
Ben niye dik duruyorum?
Şimdi başlıyor. Arkadaşlar İpek oynuyor şu an. İpek oynuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. İpek çok heyecanlıydı. Çok güzeldi. Bakın İpek'i izliyoruz arkadaşlar. İpek yanma. Hey İpek. Arkadaşlar muhteşem bir oyunu geçtik. Çok güzel bir oyundu. Evet biz bunu da geçtik. Aa İpek geçtik biz. Yaşasın. Yaşasın. Bu hep böyle mi devam ediyor?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi başka oyuna geçiyoruz arkadaşlar.